Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bir takipçimin isteği üzerine biraz geciktirdim ama Tunus işi ekose modeli anlatıyorum. Modelimin yapımında kartopu, bebe ve 3 numara Tunus tığı kullandım. Yapımı son derece kolay ve düzgün duran bir Tunus işi örgü arkadaşlar. Bunu birçok yerde bebek battaniyesinde, bebek yeleğinde, kazağında, büyüklerde, yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Modelimi iki örnek üzerine gösteriyorum. Her bir örneğimiz 7 tane ilmek üzerine. Aralarda 5'er ilmek, kıyılarda da 3'er ilmek. Bunu istediğiniz uzunlukta zinciri çektikten sonra üzerine ilmekleri toplarken de ayarlayabilirsiniz. Sonradan ilmeklerinizi sayarak da ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi yine üzerine ilmeklerimi toplarken ayarlamamı yapıyorum. Şu kadar yeterli. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen 2 ve 3. 3 tane kenar ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane modelim için. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane her model arası. Yine 7 tane bir model için. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane de yine kenar ilmeğim için. 1, 2, 3 tane topladım. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. 25 tane ilmeğimi topladım. İlmeğimiz tekli kalıyor arkadaşlar. Şu ilk ikisini çift aldım dönüşte. Diğerlerini sona kadar topluyorum. Modelimize başlamadan önce bir sıra ters örgü hazırlayıp onun üzerine modelimizi yapıyorum.
Şöyle ilk sıramız oldu. Hemen ipimi çevirip ters örgü yapmaya başlıyorum. Bakın ipimiz önde. Tığa ilmeği geçirdim. Şuradan hafif tutuyorum ve örüyorum. Bunun sıra sayısını arttırarak lastik etek ucunda lastik olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu bir sırayı tamamlıyorum. En sondakini düz olarak alıp başa dönüyorum. Bir sıra ters örgümü ördükten sonra şimdi bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu birinci sıram. Bu şekilde 4 sıra düz örüyoruz. Her bir örnek arasında 4 sıra düzümüz var. Birinci sıramızı ördük beraber. Bundan sonra 3 sıra daha ben kamera arkasında örüp hemen örneğimi yapmak için geliyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, buradan baktığınız zaman şu ilmek bir sıra gibi görünüyor. Bu ters örgümüzün ilmekleri, bu sizi yanıltmasın. Şimdi bir sıra ördük. Ters örgümüzün ilmeklerini geriye toplayıp geldikten sonra 4 sıra düz olarak örüyoruz. Göründüğü zaman, bakıldığı zaman 5 sıra görüntüsü olacak. Hemen tamamlayıp geliyorum. 4 sıramı tamamladım. Şuradan sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi burada pembe ipimi alıp son 2 ilmeğimi tığımda tuttum ve renk geçişimi pembe ipimle yapıyorum. Tığımda bir tane pembe var. 2 ve 3. 3 tane kenarda ördükten sonra şuradaki 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimizin üzerine model yapıyoruz. Tığımın başını bir defa doluyorum. Sıradaki ilmeğin şöyle 1, 2. İkincisine batarak ilmeği çıkarıyorum. Bir tane buraya trabzan yaptım. 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğe batıyorum. 2 de çıkarıyorum. Şöyle 1 ve 2. 1, 2, 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Yine 2, 2. Şöyle 1, 2 ve 3 de çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye batıyorum.
Yine 2 2 çıkarıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 de çıkardım. Bu şekilde. Şimdi bundan sonrası 1 2 3 defa doluyorum. Yukarıya doğru eksiltiyoruz. 1 2 3 şu 4. Dördüncüye batıyorum. 1 2 3 de çıkarıyorum. Aynı bu tarafta yaptığımız gibi 1 2 defa doluyorum. Bakın bunun yanındakine şuradan 1 2 3 yukarıdan aşağıya saydığımız zaman üçüncüye batıyorum. 1 2 de çıkarıyorum. Son defa bir defa doluyorum. Sıradakinin 1 2 ikinciye batıyorum ve bir defa da şöyle çıkarıyorum. Bu şekilde 2 4 6 7 tane ilmeğimizin üzerine modelimizi yaptık. Hemen arada 1 2 3 4 ve 5. 5 tane tek tek örüyorum. Şuradaki 2 4 6 7 tane ilmeğimizin üstüne yine şu ilkini atlayıp bakın bir defa doluyorum. İkinciye 1 2 batıyorum ve bir de şöyle çıkarıyorum. 1 2 defa doluyorum. 1 2 3 yanındakinin üçüncüsüne batıyorum. 1 ve 2 defa da çıkarıyorum. 1 2 3 defa doluyorum. 1 2 3 4 dördüncüye batıp 1 2 3 de çıkarıyorum. 1 2 3 4 4 defa doluyorum. 1 2 3 4 5 beşinciye batıyorum. Şöyle 1 2 3 ve 4 4 de çıkarıyorum. Şimdi tekrar 1 2 3 defa doluyorum. Sıradakinin 1 2 3 4 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 de çıkarıyorum. 1 2 defa doluyorum. 1 2 3 üçüncüye batıyorum. 1 2 de çıkarıyorum. Bir defa doluyorum. 1 2 ikinciye batıyorum ve bir defa da şöyle ikisini bir çıkarıyorum. Kıyıda yine 3 tane ilmeğimiz var. 1 2 ve 3. Bu şekilde arkadaşlar bakın ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ilmeklerimi yine topluyorum geriye.
Bunu topladıktan sonra yine 4 sıra örgümüz var arkadaşlar. 4 sıra pembe ipimizle örüp sonrasında yine örneğimiz krem ipimizle. Şimdi ilk sıramı başlatıyorum hemen. Ben yine kamera arkasında 4 sıramı örüp sonrasında bir diğer örneğimizi koymak için tekrar geliyorum. Bakın bu birinci sıramız ama yine şu dönüş ilmeklerine aldanmıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar 4 sıra dolu dolu bir örgümüz var. Bu birinci sıramız. Bunu ben hemen tamamlayıp geliyorum. Aradaki 4 sıramı ördüm. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4. Yine burada son 2 ilmeğimi tığımda tutup renk geçişini krem rengi ipimle yapıyorum. Şimdi bundan sonrasını modelimizi kremle şu araya gelecek şekilde yapıyoruz. Bir tane tığımda var. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane krem rengi ördükten sonra şuradaki 7 tane ilmeğimize modelimizi yapıyoruz. Hemen bir defa doluyorum. 1, 2. İkinciye batarak şöyle ikisini birlikte bir defa da çıkarıyorum. Aynı diğer şunlarda yaptığımız gibi iki defa doluyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 2, 2. Şöyle 1 ve 2 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 defa dolayıp 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye batıyorum. Şöyle 2, 2 yine 1, 2, 3 ve 4 de çıkarıyorum. Bir yarısını bu şekilde yaptıktan sonra şimdi yine 1, 2, 3 defa dolayıp 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum. 1, 2, 3 de çıkarıyorum. 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum.
İki defa da çıkarıyorum. Bir defa doluyorum. 1, 2. İkinciye batıp bir defa da çıkarıyorum. Bu şekilde araya örneğimizi yaptıktan sonra burada kalan 9 ilmeğimiz var. Diğer kıyısı gibi. Onu da yine tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bu ilmeğimizi geriye topladıktan sonra arada yine 4 sıra krem rengi ipimizle örüp sonrasında videonun başında şurada yaptığımız işlemin aynısını bunun üstüne yaparak devam ediyoruz. 3 tane pembe örüp hemen modelimizi yapıyoruz. Ben şimdi kamera arkasında bir örnek büyük olarak hazırladım. Onu alıp geliyorum. Burada kamera arkasında hazırladığım parça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sonraki örneğimizi aynı burada yaptığımız gibi 3 tane pembe örüp hemen bunun üstüne gelecek şekilde hazırlıyorsunuz. Son derece güzel bir örnek. Benim de hoşuma gitti. Uzun zamandan beri görüyordum. Yapmak bugüne nasipmiş. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.